Aybüke, bu hangi renk?
Bu mor.
İngilizcesi?
Purple.
Peki bu hangi renk?
Yeşil.
İngilizcesi?
Green.
Bu hangi renk?
Kırmızı.
İngilizcesi?
Red.
Bu hangi renk?
Sarı.
İngilizce?
Yellow.
Evet. Bu hangi renk?
Pembe.
İngilizcesi?
Pink.
Evet. Bu hangi renk?
Mavi, blue.
Aferin. O zaman oyunumuza başlayalım mı?
Evet.
Tamam. Ben buraya 3 tane top koyuyorum. Hangisini söylersem onu alacaksın eline, tamam mı? Başlıyorum.
Başla.
Mavi.
Anne.
Aferin. Şimdi geliyor.
Tarçın. Tarçın.
Sarı.
Anne.
Aferin.
Sarı dedim.
Şimdi geliyor.
Tarçın.
Blue.
Anne.
Aferin.
Yeşil yakaladım.
Top. Tamam, gitsin. Önemli değil. Tamam, şimdi red. Ay.
Ay.
<laughs> Aferin.
Geldi. <laughs> Yeşil bu yana geldim. Hadi. Aynı.
Şimdi geliyor sıradaki.
Öyle.
Yeşil.
Anne, yeşil. Hadi anne. Hadi.
Şimdi mor.
Anne, bana geldi. Hadi.
Sarı.
Anne.
Mavi.
Ay, yakaladım. Aa, anne, ama altına diyor.
Git.
Hadi.
Pembe.
Anne, bana geldi. Pembe. Hadi bakayım.
Tamam. Geliyor.
Geliyorsun. Dersin, dersin.
Sarı.
Anne. Ben bu ayını çok sevdim anne. Hadi. Hadi.
Kırmızı.
Anne, yakaladım buradan dedim.
Hadi.
Mavi.
Hey, bana geldi. Hadi. Anne ama odamda bir sürü top oluyor.
Evet.
Ne yapabilirim?
Yeşil.
Anne yakaladım. Kırmızıyla mavi kaldı. Bir de.
Evet, sıradaki geliyor. Ve son toplarımız.
Bitti mi?
Evet.
Ben bunları toplayacağım. Sonra tekrardan biliyorum.
Tamam.
Sen alacaksın, alacaksın. Hepsini dudağa alacaksın. Sonra bir yerde oldu.
Atıyorum.
At.
Mor. Ay, aferin.
Şimdi.